Ee, aslında bu e, emekliler için e, daha önce de konuşmuştuk, tekrar da konuşacağım. Ama buraya gelmeden önce, biraz önce söyleyemedim, Sayın Vekil de açıkladı. Hemen emeklilere gelmek istiyorum. Aslında emeklilerin sorunu, emeklilere verilecek ne yüzde otuzluk ne de yüzde kırklık sorunu, maaş sorunu değil, ücret sorunu değil. Türkiye'de emekli sorunu siyasi iktidarı bir tercih sorunu. Siyasi iktidar bir tercih yapmıştır. Demiştir ki ben yoksulluğun fakirin, halkın ücretli miktarı değil, milli gelirin yüzde milli gelirin yüzde elisini elinde bulunduran yüzde birin, milli gelirin yaklaşık olarak %90'ını elinde bulunan yüzde onun demiştir. Bir tercih yapmıştır. Bu tercih yap, yaparken de yoksuldan, çalışandan, ücretliden ciddi bir şekilde bu biraz önceki yüzde onun sermaye grubuna ciddi bir şekilde servet transferi yapmıştır. İşte bunun nasıl yaptığının bedeli tam da şirle gözüküyor. Ee, emekli sisteminde yani anayasamıza göre emeklilik bir sosyal hakkır, bir sosyal hukuk devletinin gereğidir. Ancak sosyal güvenlik, e, AKP iktidarı sosyal güvenlik yasasını değiştirdi ve bir yükümlülüğe dönüştürdü. Bu yükümlülüğe dönüştürmesiyle birlikte o günlerde aktif pasif oranı yaklaşık olarak iki buçuk civarındayken bugün aktif pasif oranı bir onlara düşmüş. Bu anlamı şu. Yaklaşık olarak o günlerde bir çalışanımız iki buçuk işi istihdam ederken e, bugün 1.10 kişiye düşmüştür. Şimdi bunun nedenini söylemek istiyorum. Bir de yaşlılıkla ilgili sistemi getirmiştir ama yaşlılığını hiçbir şekilde uzatmanın emeklilik ve finansmanı açığını daraltmadığı ortaya çıkmıştır. Şimdi şunu söylemek istiyorum. ATP iktidarı özellikle şeye geldikten sonra ilk iş yaptığı işlerden birisi de ilk yaptığı işlerden birisi de 2005 yılında değişikliğe gitti bunu. Ee, daha önce emekliler emekli olurken 1000 lira arıyorlarsa bunun %70'i emekli maaşına bağlanıyordu. Daha sonra bu sistem 550 liraya düşürüldü. Şimdi ise şimdi ise 2008'den bu tarafa, 2008'den bu tarafa ise bir kişi emekli olduğunda bir mira 288 liraya düştü. Emeklinin sorunu bu. Yani emeklinin hem ücretleri düşürüldü, aynıca da emeklilerle ilgili asgari ücret ve en yüksek çarpan katsayısı da ciddi bir şekilde aşağı çekildi. Evet. evet. Emeklinin yeniden geriye dönük maaş bağlama sistemi Yeniden özlük hakları düzenlenmezse emekli isterseniz yüzde elli maaş artışı yapın yine düzeltemezsiniz. Yani bu yoksulluğu ıı, Giremezsiniz Hemen söylemek istiyorum. Oysa 2024 bütçesinde yaklaşık olarak ücretlilere ayrılan para 900, 2023 bütçesinde 960 milyardı. Şu an 2 milyar, 2 kirlen 900 milyar. Yani 3 kat artırılmıştır. O zaman iktidarın yapması gereken işlem şudur. Biliyorsunuz ki 5.8 sayılı yasaya göre Ücretler için ayrılan paralar hiçbir yere kullanılamaz. Başka ödeneklere harcanamaz ve aktarılamaz. Peki soruyorum şimdi 2 trilyon 900 milyar sizin normal olarak emeklilerin maaşını, çalışanların asgari ücreti verin ve memurların maaşını 3 kat artırmaları gerekirdi. Ama görüyorsunuz ki 3 kat artırmadılar. Şimdi bu esas sorun bu. Bu hesabı sorulmalı ve neden bu parayı nereye kullanacaklar? Neye aktaracaklar? Bu hesabı sorulmalı. O nedenle şunu söylüyorum. Emeklilerin tekrar Şeyin düzeltilebilmesi için, emekliliklerin yaşanabilir bir ülkede e, doğru bir yurttaş gibi yaşayabilmeleri için, evrensel değerlerde bir yurttaş gibi yaşayabilmeleri için, emekli oldukları günden itibaren o %70'lik orana yeniden dönüp, emekli maaşlarının geriye doğru bir düzeltme yapması gerekir. Açık takdirde Türkiye'de emeklilik bir şekilde, emekli şey alacağı var yani. Kesinlikle devlet bu konuda emeklilikleri soymuştur. Burada başka bir sorun var. Tuncay hocam şunu hemen belirtmek isterim. Sayın bakan, sayın vekillerim de buradalar. Bir müddet sonra bu emekliler ciddi bir şekilde mülksüzleşmeye başlayacak. Yani ellerindeki tuttukları mülklerini de satacaklar. Türkiye'de ciddi bir şekilde mülksüzleşme sorunuyla karşı karşıya kalacağız. Bu mülksüzleşme sorunuyla da birlikte bankaların yaklaşık olarak bankaların yaklaşık olarak %82'si ya da %78'i, sayın bakanım ben söylemişsem beni cevapsınlar. Ee, yabancı bankaların elinde e, e, siyasi iktidarın Özellikle bu bankalar üzerinde bir egemenlik yetkisi yok. Başka yerlerde mevduata %100 yüz garanti varken bizim ülkemizde hala 50 milyon civarlarında kişi bir rakam ve garantiler var. Çünkü hakim deyip bu olay ilgili ciddi bir şekilde mülklerin belli bulup yani, belirli nasıl sermayenin eline geçtiği eskisiyle karşı karşıya sarıldı oldu. Asıl süre çiftçilerde oluyor gibi. Evet çok ciddi bir beka sorunu, çok ciddi bir gelecek sorunu. Çok teşekkür ederim hocam. Devam edeceğiz. Sizin misafdurmanızı e, lovası. Buyurun. Sayın Nur'da söz açıyor. Emeklilerle ilgili buyurun. Hayır emekliler meselesi değil bu konu. Bu konu ekonomik bölümlerin yapısal sorunları. Şimdi buradaki alınacak bir tek cümle var. Az bir azınlık. Yüzde 10-15 diyelim. Yani Türkiye nüfusunun 10 milyonu, 15 milyonu. Türkiye gayri safi milli hastasının ve ekonominin aşağı yukarı yüzde 80'ine hakim vaziyette. Bunlara kar transferi de yapılıyor. Devlet kaynaklarından muazzam işte gördük. KKM'nin de gördük. Bunların düzelmesine imkan yok. Bu yapısal sistemin içinde siz emekli meselesini düzeltemezsiniz. Yapısal bir şekilde Türk ekonomisinin üreten, bu kadar yüksek faiz ödemeyen, yatırım yapan bir ekonomi haline gelmesi lazım. Bunlar düzelmediği takdirde eğer bu konuştuğumuz ekonomi meselesi filan hiçbir şey ifade maalesef etmiyor. Onu da bu çok önemli konuşacağız. Yani bütün bunlar şikayet etmek değil, çare arıyorsak <laughs> Türkiye'nin süratle en fazla bir, bir buçuk sene içinde bir erken genel seçime gitmesi lazım. Muhalefetin bir numaralı büyük ölçüsü şeyini de görevi madem birinci parti haline getirdi seçmen, bütün kanuni zorluklara meclisteki azınlıklarına sadece 120 milletvekiline rağmen muazzam bir aktivizm içinde bu sandığı bu milletin önüne getirmeleri lazım. Ee, yaklaşık olarak Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bugün milli gelirin %82'sini, istihdamın %75'ini ve ithalat ihracatının da yaklaşık olarak %78'i elinden bulunduruyor. Bu önemli bir kriter, önemli bir kriter. Yani yaklaşık olarak milli geliri oluşturan grupların tamamen Cumhuriyet Halk Partisi belediyelere geçmiş durumda. Bu çok önemli bir tarihi bir olgu. Bunu çok doğru değerlendirmek lazım. Bir yeri bir şey daha söylüyorum. Bir de dışarıda kalan 3. parti konumu olan yaklaşık 13 milyon insan var. Bir de 89 seçimlerinde aynı şekilde alınmıştı. Daha sonra merkezi iktidar kaybedildi. Yok. Ve bu süreçlerde tarihi dersler çıkartılırsa merkezi iktidar ciddi bir şekilde tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne gelecektir diye düşünüyorum. Evet. Ve hemen ee, bu arada e, e, Merkez Bankası'nın 8, 8 milyar liralık e, zararı ile ilgili kısa bir açıklama yapmak isterim. Kur korumalı mevduata yaklaşık olarak ödenen para 1 trilyon 58 milyar. 1 trilyon 58 milyar kur korumalı mevduata ödenen para bu. Ve Merkez Bankası acaba e, ticaret mi yaptı? Fabrikalar mı kurdu? Zarar mı etti? İnsan mı çalıştırdı? E, şimdi bir anonim şirket konusunda bağımsız ama nitelikli bir devlet adamı nitelikli bir çiftçi önemli şirket açısından ama devlet adamı konusunda da nitelikli bir şey. e, bürokrat nitelikli bir devlet adamı gibi davranmak zorundalar. 8 o Merkez Bankası'nın 3 tane temel görevi var. 1. Enflasyon hedeflemesi. 2. Paranın istikrarı. 3. Döviz kurunun istikrarıdır. Merkez Bankası uzun yıllardı bunu üçünü de sağlayamıyor. Peki Merkez Bankası bağımsız ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumlu Türkiye Büyük Millet Meclisi bu zararın hesabını sormalı. Derhal bir komisyon kurup neden zarar ettiğinin hesabını bir şekilde sormalı. Yani bu yöneticiler hangi nedenle zarar ettiler? Aksine bu kadar 230 milyara yakın bir yıl içinde ödeyeceğimiz bir para varken de varken bunlar 30 milyar seçim döneminde piyasaya para sattılar. Bu kadar ihtiyacımız olmasına rağmen. Şimdi bir yıl önce 70 milyar dolar 70 milyar TL kar etmiş bir merkez bankasının bir evet. yıl sonra 8-18 milyar zararı üstünde duracak bir iş değil. Bir başka ülke olmuş olsa bugün bu işler sorumlu bakanların yönetimin hakkında kimler sorumlu derhal istifa etmesi gerekir. Evet. Derhal görevler alması gerekir.